Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlere çok farklı bir içerik, uzun zamandır yapmadığımız bir içerik. Ne içeriği? Faker içeriğiyle karşınızdayım. Ama şimdi bu sefer Faker içeriği deyip geçmeyin. Abi her zaman Faker atıyorsun demeyin. Niye? Abi adam Pantheon mid oynuyor. Pantheon mid oynamış üç dört defa, gayet de güzel bir, gayet güzel skorlarla bitirmiş derken burada Tryndamere'i yakalıyorlar. Burada ilk kanı Faker döküyor ve Pantheon'un en çok istediği şeylerden bir tanesi. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi Ahri böyle nasıl diyeyim size? Tabii ki koridor aşamasında güçlü bir şampiyon ama mesela Pantheon gibi bir şampiyonu kolay kolay yenemeyebilir. Bu arada videoya geçmeden önce de videoyu beğenirseniz sevinirim. Şunu söyleyeceğim. Şimdi Pantheon ormancısıyla çok iyi oynayabilen bir şampiyon. Burada Viego olması bence biraz dezavantaj erken oyunda ama orta oyunda Viego olması avantaj. Niye? Çünkü Viego takım arkadaşlarından birisini öldürmesini isteyen bir şampiyon. Yalnız burada Pantheon'dan bir hasar geldi. Güzel de bir hasar çıkarttı orada Faker. Şimdi şundan bahsediyordum. Viego birisinin ölmesini istiyor. E Pantheon bunu yapabilecek en iyi şampiyonlardan bir tanesi. Çünkü niye? Gerçekten iyi bir kitle kontrolü, iyi bir hasar var. Gördüğünüz gibi vurduğu hasar zaten belli. Şimdi ikinci, üçüncü seviye olduğu zaman da Faker herhangi bir şekilde W'sunu Ahri'ye tutturduğu zaman, yani tutturduğu derken menziline girdiği zaman direkt olarak kazanabilir. Onu da söyleyelim. Olabildiğince koridora son vuruş yapıyor. Çünkü koridor kendi üstüne geldiği zaman Pantheon gibi bir şampiyonla çok rahat bir şekilde koridora baskın alabilir ya da rakibini öldürebilir. Öyle söyleyeyim ben size. Hemen şu O'ya basalım. Aynen öyle. İki tarafında birer potu kalmış. Pantheon orta koridor gerçekten oynanıyordu. Bir dönem hatta inanılmaz popüler olmuştu. Hatta T C L'de bile, Türkiye Ligi'nde de oynamaya başlanmıştı bir dönem. Onu da söyleyebilirim. En iyi Nidalee ile falan oluyor. Nidalee çünkü mızrağını tutturduğu zaman çok güzel hasarlar çıkartabiliyor biliyorsunuz ki. Şu an bu arada e, o yalnız orada güzel bir hasar vuruyor. E yeteneğinin gücünü görüyorsunuz zaten. Orada yalnız Faker düşebilir. O charm'ı yeseydi düşerdi derken Faker'dan çok agresif bir oyun geldi. Çok da iyi bir oyun geldi. İşte Pantheon'un güçlerinden bir tanesi arkadaşlar. Hani böyle takasa girdi. Zaten E yeteneği mükemmel bir yetenek. Hasar almıyorsunuz falan böyle. Ee, zaten W yeteneğini tutturduğunuz zaman, yani atma menziline girdiğiniz zaman rakibe inanılmaz bir hasar çıkartıyorsunuz. Bu da ne demek oluyor? Hani rakibin çok sıkıntılı bir hale gelmiş oluyor. Onu da söyleyelim. Oo, Faker güzel trolledi burada. Minyonları da iyi ittiriyor lan. iki sıfıra geldi ve şu an fiziksel hasar konusunda hiçbir şeyi yokken buna geldi. Bu arada arkadaşlar musibet iksiriniz varken üstünüzde hani base'den çıkarken e, şey yapın. Potunuzu basın. O potu kullanın. Daha hızlı üstünüzden çıkarsınız. Şimdi az önce fiziksel hasar tarafında eksik vardı. Şimdi o geldi. Lethality de geldi. Üzerine bir tane çizme geldi. Şimdi bu çizme Pantheon için çok önemli. Rakibinde yokken özellikle. Çünkü W yeteneğini kullanırken o menzile girmek çok önemli. Bunu da çizme ile sağlıyor. Bu da önemli bir şey. Şu an minyon dalgası çok fazla olduğu için, bakın minyon dalgası çok fazla olduğu için bir şey yapmıyor.
Ha, şu an Olaf'ı gördü. Şu an istediği gibi oynayabilir. Ama minyon dalgasını kendi üstüne kabul etmek istiyor. Çünkü rakibini bir şekilde kötü pozisyonda yakalayıp öldürmek istiyor. Asıl olay o. E'sini kaçırdı burada Ahri. Görüyorsunuz yanından yürüyor. Q'ye hani E var, E vurup Q patlatacak. Bakalım onu da tutturdu. Şimdi bak burada çok önemli bir detay var. Bak şimdi. Koridoru istediği yere çekmesinin sebebini anlatıyorum. Attı. Şimdi bu adamı burada W atsa bu adam çıkar değil mi? İşte bak bu adamı burada yakaladığı için bak vuruyor. Şimdi bu adama direkt otomatik saldırı vurmuyor, vurmuyorsun. Bak adam yanından yürüyor. Bak yürüyor, vurdu. Yü- vurdu. Gördünüz mü? Yanından o otomatik saldırıları vurup hemen yanından yürümeye devam etmek acayip önemli bir şey. Burada tamamen skor alma sebebi bu zaten. Alabilme sebebi. Öyle diyeyim ben size. Burada yalnız koridoru ittirecek mi ittirmeyecek mi, üstüne mi dönecek? Çok böyle düşünceli gördüm Faker'ı. Ve burada arabalı minyon dalgası olduğu için, arabalı minyon da geç öleceği için bu minyonların buraya yetişeceğini anladığı için üste dönüyor. Bu minyonlara burada yetişecek. Şimdi ne oldu? Buradaki minyonları kaçırdı. Üzerine buradaki minyonlardan da biraz kaçıracak Ahri. Üzerine de ne olacak? Minyon dalgası Pantheon'un yine üstünde olacak. Bakın Pyke burada. Belki birazdan Viego gelecek ve Ahri minyon kaybetmeye, tecrübe puanı kaybetmeye devam ediyor. Pantheon altıncı seviyeye çok yakın. Daha beşin başında Ahri. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Burayı alınca belki yedinci seviye olacak Pantheon. Evet, altıncı seviyenin sonlarına gelmiş. Bu arada WhatsApp'ı yine açık unutmuş olabilirim arkadaşlar. Size sesi geldi mi emin değilim ama geldiyse özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. Yalnız Pantheon'dan bir ulti geliyor. altı, altı level yüzde yetmişe geldi neredeyse. Orada Ahri'yi de düşürüyor. Bakalım Tahm Kench'i düşürebilecek mi? W'sunu hala kullanmadı. Gerek de yok zaten. Direkt olarak burayı da düşürüyorlar. Bakın koridorda rakibini öldürdü mü? Öldürdü. Ama Pantheon'u iyi oynadığı için değil. Bak ben bunu her zaman size söylemek istiyorum. Anlatmak istiyorum. Ama en önemli olaylardan bir tanesi koridorda, hani koridor bilgisi. Adam koridorunu nerede tutacağını çok iyi bildiği için Ahri'yi o kadar kötü pozisyonlarda yakaladı ki. Yani Ahri'nin oyunda yapabileceği bir şey kalmadı. Bu arada şimdi üst koridorda sıkıntı yaşayan Shen'e bir yardım eli uzatıyor Faker. Bakalım burada düşürebilecekler mi? W yeteneğiyle yakaladı onu. Bakalım Tryndamere burada düşecek mi? Ultisi var. Oha! Çok fazla hasar vurdu burada Pantheon ve burada düşürmeyi başarıyorlar. Faker şu an Pantheon'la harikalar yaratıyor diyebiliriz. Minyona Q attı rakibine yaklaşmak için gördüğünüz gibi. Yalnız E yeteneğinde vurduğu zaman güzel hasarlar çıkartabilir. Hatta şu an bir tane otomatik saldırı, bir Q Ignite düşürebilir. Güzel bir bitkinlik geldi gibi ama burada on beş canla kaçıyor Ahri. Biraz şanslı oldu burada, öyle diyebiliriz. Bir tık şans. Ve burada minyonları da çok rahat bir şekilde ittiriyor. Bir dakika, Ahri üste dönmemiş. E minyonları alamayacak ki. Aa.
Güzel. Minyonları aldırmadı tabii ki gördüğünüz gibi. Çok güzel bir koridor aşaması görüyoruz. Bu arada Ahri'ye karşı Pantheon'u ben de deneyeceğim. Yani dediğim gibi Ahri'nin hasarı tam anlamıyla Pantheon'a yetmiyor. O yüzden de erken oyunda da hani böyle tüm büyücülere karşı Pantheon güçlü diyebileceğimiz bir seviyede. Onu da söyleyelim. Yalnız hala Ahri üstüne dönmemiş. Hatta burada Faker büyük bir ihtimalle onu düşürecek. Aynen öyle oluyor. Ahri burayı trollemiş oldu. Şimdi bak, bir minyondan mesela canınız az. Üste dönseniz bir minyon dalgası kaybedeceksiniz. Ama rakip takımın kule altı yapma ihtimali oluyor ya mesela. Adam size kule altı yapma ihtimaline karşı duruyorsunuz. Ulan iki tane minyon kaybediyorsun. Üç tane kaybediyorsun. Dört tane kaybediyorsun. Bir sonraki minyon dalgasında yine kaybediyorsun. Üçüncüde kule altı yapıyor adam sana. Ya bunlar hep sıkıntılı olaylar. O yüzden o tarz şeylere dikkat edin. Yani atıyorum canınız mı az? Üste dön abi. O burada yalnız Faker burayı da sekiz sıfır ikiye geldi. Dakika sekiz kırk. Dakika sekizde sekiz sıfır oynuyor. iki de asisti var. Büyük minyonda Syndra ona attı. Bu arada Syndra'da Knight galiba. Çin liginden bilenleriniz vardır diye düşünüyorum. Çok iyi bir Syndra oyuncusu kendisi. Bu arada aldığı Mejai'ye bakın Syndra'nın. <laughs> Ve Pantheon artık koridorda inanılmaz üstünlük sağlıyor. Ve rakibini görüyorsunuz. Vurduğu hasarı kendiniz görün. Bir Q daha patlatsa belki düşürecek burada. Ay bir canı kaldı. Gayet güzel. Hiçbir şey yapamıyor şu an Ahri. Yani bunun counter play dediğimiz, yani bunun bir karşı hamlesi yok. Bu dakikaya bu hale geldikten sonra bu olay maalesef ki bunun bir karşı hamlesi yok arkadaşlar. Yalnız burada Olaf'a da, Olaf'a da kafa tutar. Onu da söyleyeyim ben size. E yeteneğini çok iyi patlattı. Q W direkt olarak Olaf'ı da düşürüyor. Çünkü çok güçlü. Bu tarz iki ikilerde Pantheon bambaşka bir güçte. Ve bence kesinlikle ve kesinlikle ormancınızla beraber oynayabileceğiniz, atıyorum buna ne örnek? Nidalee. İşte belki atıyorum baskın atmayı seven Lee Sin. Baskın atmayı seven yine Jarvan. Bu şampiyonlarla bence Pantheon oynayabilirsiniz. Ama bunların en iyisi Nidalee. Kesinlikle ve kesinlikle denemenizi öneriyorum. Hatta ve hatta varsa ki ya işte abi biz bak Pantheon Nidalee yaptık senin videondan sonra ve güzel de geçti diyenler olursa bana Instagram'dan işte yorumlara vesairelere yazın. Bakarız, görürsek tabii ki bunu yapmak isteriz. Güzel de bir içerik olacağını düşünüyorum. Bu şekilde yaparsanız bunu denemenizi istiyorum çünkü gerçekten güçlü. Ay yalnız kötü pozisyonda kalabilir. Güzel. Kuleden hasar yemedi orada. Ahri'den güzel hasarlar ama Pantheon'u öldürmeye yetmeyecek. O ne? O nasıl bir hasar? Lan tutuştura yine düşüyordu Ahri neredeyse. Bir canı kaldı burada. Belki bir Q atıp düşürebilir orada. <laughs> Yine düşürmeyi başarıyor. O nasıl bir hasardı ya? O ne abi? on sıfıra geldi burada Faker. Ultisini yalnız yan tarafa kullanmış. Ve burada üstüne dönüyor. on sıfır, bakalım ikinci eşyayı ne alacak? Hemen bir tane A M K kılıcını da cebine koydu. Of, harika bir oyun geçiriyor şu an. Gerçekten yani Viego ile beraber, Viego da kolektör almış. Erken oyunda herkes bir şeylerini alıyor. Syndra ile Pyke biraz geri düştü şu an. Viego ile Pantheon bu maçı taşıyor gibi. Shen çünkü çok geride. Onu da söyleyelim. O Q'nun hasarı ne?
O ne? Of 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 of. Çok iyi. Şu an ben Pantheon'dan yan koridora gitmesini beklerdim. Ama hala yan koridora gitmedi. Orta koridordan bu kuleyi istiyorlar. Ki zaten alametle beraber aldılar. Yan koridora gitse çünkü herkesi yok eder şu an. Herhangi bir şekilde rakip takımın yapabileceği hiçbir şey yok. Ve burada bakalım Samira'ya doğru yürüyor ve yan koridora doğru ilerliyor artık arkadaşlar. Artık yan koridorda ultisiyle orta koridora ulti bakan bir Pantheon'a dönüşecek bu. Dediğim gibi yan koridorda birebir de herkesi yenebileceği için bu şampiyon çok güçlü olmuş oluyor. Özellikle de ultisiyle de diğer koridorlara yardım edebildiği için. Evet bakın Tryndamere'le bir kapışma göreceğiz şimdi. Bakalım E yeteneği hala duruyor. Tık. Q'yu da vurdu. Yalnız Tryndamere onu yeniyor. Oha! Tryndamere eşyasını bitmiş. Tryndamere onu yenmeyi başardı. Oy, baksanız abi Tryndamere'in gücüne. Adam bir altı ilk eşyasını bitmiş. Bu adam ona sıfır oynuyordu. Tryndamere onu öldürmeyi başardı. Bak altın farkına bak. Vay, iki bin altın fark var. Ya ultisi birebir de Pantheon'un böyle bir şampiyona karşı bir şey yapmıyor. O da etkiliyor. Ee, onu da söyleyelim. Yalnız burada Pyke'la düştü. Oyun birden bak oyun birden gidecek seviyeye geldi bak. Öyle riskli ki koruyucu meleğini şimdi aldı Pantheon. Ama asıl istediği Faker'ın o o bir dakika yalnız orada düşürebilir mi? Yok, oradan kaçıyor. Ultiyi mi kullanacak? Koruyucu meleği asıl almasının sebebi şuydu. Yani şu olacaktı. Rakibi bir şekilde hani üzerinde çok fazla altın varken, yani buraya kadar altını varken rakibine düşmemek. O altını rakibe vermemek. Ama onun öncesinde düştüğü için burada buraya kadar altını Tryndamere'e verdi. Ve burada oyun neredeyse eşitlenecek. Öyle söyleyeyim. Yani Syndra geri düştü. Pyke skor alıyor. Olaf çok fazla buraya kadar altını aldı. Oyun hani biraz sıkıntıya girme yolunda ilerliyor. Daha girmedi ama girme yolunda ilerliyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi Pantheon orta koridora geldi. Bu arada Faker bile o Tryndamere'e öleceğini düşünmüyordu büyük bir ihtimalle. Çünkü öleceğini düşünürse direkt olarak hani hiç kapışmazdı diye düşünüyorum. Denemiş oldu Tryndamere <laughs> böyle durumlarda yeniyor. Aslında bilmiyorum. Garip geldi. Yalnız orada Ahri'yi yakaladılar ve Ahri'yi direkt olarak düşürmeyi başarıyorlar. Olaf'ı yener mi şu an? Tahm Kench geldi. Shen ultisi geldi. Evet, burada kapışacaklar. Bakalım Tahm Kench'e taunt geldi. Tahm Kench Pyke çekiyor. Tahm Kench'in kontralarından bir tanesi orada Pyke ve burada e, rakibi Olaf'ı düşürüyorlar ve buraya kadar altını Pantheon'a gidiyor. on ikiye bire geldi ve üst koridora gidiyor. Bakalım Tryndamere'le round iki burada kim öldürecek veya kapışacak mı Faker? Orta koridorda yalnız kendi takım arkadaşları düştü. Onu da söyleyelim. Burada yalnız ufak bir takas atıp çıkacaktır. Aynen böyle. Başlangıçta böyle yapıp ondan sonra dalması gerektiğini büyük bir ihtimalle anlamış oldu az önceki ölümden sonra. Yalnız burada Pyke'la beraber Tryndamere'i yakaladılar. Bakalım Pyke orada düşecek mi? Tutuştur son anda geldi bak. Tutuşturu Tryndamere'e direkt olarak atmak yerine böyle bir iki saniye geçtikten sonra atmanız her zaman daha iyi. Orta koridora gitmiş. Faker oyunu artık domine ediyor. Takım arkadaşları bak ciddi söylüyorum, Syndra, Shen, Pyke trollüyor bir tık. Ama burada Viego ile beraber gerçekten oyunu kazanma yolunda iyi ilerliyorlar. Ama Viego'nun eşya dizilimi de bana çok mantıklı gelmedi tahsildarı gördükten sonra.
Belki yeni eşya dizilimidir. Onu da çok araştırmadım açıkçası ama. Şimdi üst koridordaki ilk kule olduğu için artık üst koridordaki ilk kuleyi de almak istiyor. Ya bu tarz durumlarda kule alması çok önemli ve Serilda'sını bitmiş. Artık zırh deşmesi çok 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 daha iyi durumda. Armor Penetration. Şimdi şundan bahsediyorum. Rakip takım orta koridordan yardırıyor. İki kule aldılar buradan. Üst koridordan Tryndamere buradan bir kule daha alacak. Oyun sıkıntıda. Ama Pantheon yan koridordan sürekli devam ediyor. Tryndamere de buradan devam ediyor. Hani rakibin yapabileceği ve Faker'ın yapabileceği en iyi şeylerden bir tanesi bu. Çünkü hani takımıyla oynadığı zaman takımı çok kötü oynuyor şu an. Kuleyi alamayacağını anladığı için arabalı minyon yok ya bak. Arabalı minyon yok. Kuleyi alamayacağını anladı. Direkt olarak barona gidiyor. Mantıklı bir hamle. Arabalı minyon olsa, baron almayacaklar olsa vururlar. Ama genelde arabalı minyon yoksa bu tarz durumlarda rakibin ormanını çalmak kuleye vurmaktan daha iyi olabiliyor. Rakibin ormanı yoksa tabii ki kuleye hasar vermek. Bir sonraki gelişinizde onu almak, o da tabii ki iyi bir hamle olmuş oluyor arkadaşlar. Ve burada baron güçlendirmesini Viego ile beraber çok rahat bir şekilde alıyorlar. Bu arada Viego'nun eşya dizilimi şu an hoşuma gitmeye başladı. Attığı hasar harbiden iyi yani. Üst koridora bir ulti attı ama orada Charm'la beraber, ultisiyle beraber kaçmayı başarıyor. Ulti atmamış hatta. Hep buzla beraber de kaçmış olabilir. Hemen üste döndü. Bir tane daha Drick'ini koydu çantasına. Bakalım şimdi baron güçlendirmesiyle ne yapacaklar. Sağ takımın savaş başlatma mekaniği çok iyi. Pantheon ultisi, Shen ultisi. Bir de üstüne Pyke'ları var. Gayet okey bence. Tek sıkıntıları nişancıların olmamalı, olmamaları, olmaması. Ama karşıda Samira var. Şimdi Samira gibi bir şampiyon rakibin üstüne koşmak isteyen, rakibin üstüne atlamak isteyen bir şampiyon. Shen, Pantheon, bunların ikisine karşı rakibin üstüne atlamak istemezsiniz genelde. Orada mesela Ezreal olsa, işte ne bileyim bir Jinx olsa, Aphelios olsa sıkıntı yaşayabilirlerdi diye düşünüyorum ben. Ama tabii ki burada Samira olması onlar için daha iyi bir durum söz konusu. Çünkü Samira'yı kesmeleri daha kolay diğer şampiyonlara göre. Bu arada Tryndamere üst koridordan yardırmaya devam ediyor. Shen'i umursamadan kuleye vuruyor. Hatta Shen'e bir kule altı mı yapıyor? Yok, orada öyle bir şey yapamaz. Bu arada Faker Ahri'yi öldürmüş. Şurayı bir izlemek istiyorum nasıl öldürdüğünü. He, anladım abi. Güzel hasar. Çok <laughs> güzel. Bu ne abi? Bu arada Viego da Tahm Kench'i düşürmeyi başarmış. Alt koridordan iki kişi gidiyorlar. Şimdi Tryndamere'i kovalamaya çalışsalar Tryndamere bir şekilde kaçacak. Baron güçlendirmeleri varken Tryndamere abi sen üst koridordan gidiyorsan git. Bizim Shen'imiz var. Shen seni bir şekilde oyalasa bile yeter bizim için. Biz alt koridordan yardıracağız. Ve Tryndamere de orta koridordan yardırıyor. Bakalım burada base race gibi bir şey olacak. Yalnız Tryndamere harbiden gidiyor. Neredeyse oyunu bitirecek adam. Alt tarafta da yalnız diğer üçlü bitirmeye çalışıyor. Tryndamere burada kuleye çatır çutur vuruyor. Tryndamere'in de yaptığı mantıklı. Çünkü bunu yapmazsa zaten oyunu kaybedecek. Öyle bir durum olduğu için bunu yapmaya çalışıyor. Ama diğer tarafta tabii ki oyun bitiyor arkadaşlar. Burada Faker'la Viego bence bu oyunu direkt olarak iki ve dokuz yani ikiye sekiz taşımış oldular. Ama tabii ki erken oyunda Ahri'ye karşı üstünlükleri, o koridorda nasıl durması gerektiği falan filan çok önemli. Ve burada bu Pantheon'u denemenizi rica ediyorum. Ama Pantheon'la gidip koridoru ittirip ittirip hareket etmeyin. Koridoru ittirdiğiniz zamanlar rakip e, rakiplerin alt koridoruna ya da üst koridoruna kule altı yapabiliyor, yapabiliyor olduğunuz zamanlar ittirin. Onun dışında sürekli kendi kulenizin altında kendi ormancınızla beraber ikiye iki ya da rakibi baskın yapmayı deneyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.